Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kolluk yapımını göstermeye çalışacağım. Ayrıca kullanmadığımız gömlekleri de değerlendirmiş olacağız. Çalışmaya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı da beğenerek bana da destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca aynı isimle Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Kolluk yapımı için sonra daha farklı çalışmalar da olacak. Bugün gömlekten yapıyoruz. Şöyle elimdeki malzemeleri değerlendirmeye çalışacağım. Kalan tüllerim var. Onları değerlendireceğim. Güpürler var elimde. Organize güpür. Eğer dantelleriniz varsa onlar da daha da güzel olacaktır. Geniş güpürler de varsa onları da kullanabilirsiniz. Şöyle saten parçalarım var. Bunları değerlendireceğim. Deri görünümlü bir saten elimdeki. Bunlar da gömlek. Daha önce bu gömleği etek dikimi için kullanmıştım. Kalanını da kolluk olarak değerlendireceğim. Elimde bu tarz çalışmalardan kalan gömlek parçalarım var. Onları bugün değerlendirmiş olacağız. Kollukların boyunu siz kendi istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Ben şöyle 31 santim düzeltme yapacağım. 31 olarak ortalama olarak almışım. Elimdeki parçalardan ilk önce ister makinede bunları büzdürün, ister elinizde teyelleme yapın, fark etmez. Şöyle elimde büzüyorum. Şöyle büzgümü yaptım. Şimdi gömleğimi ilk beyazda kullanacağım bunu. Şuradan yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirmemi yaptım. Şimdi makinede dikiyorum. Dikişimi geçtim makinede. Elde de dikebilirsiniz. Makineniz yoksa bu işlemleri hepsini elde de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi bir kat daha yapacağım. Aynı şekilde büzdürdüm tekrar. Yani iki katlı fırfır yapıyoruz. Şöyle üst üste şu dikiş bölümünü kapatıyorum. Üstüne doğru yerleştiriyorum. Şuradan devam ediyorum. İğneliyorum önce.
Şöyle ikinci kısmı da iğneledim. Bu kısımlarına lastik yapacağım. Onu en sonunda hepsini toplu olarak. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkincide şöyle bir organize güpür kullanacağım. Geniş olursa, tam olursa daha da güzel olacaktır. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Buraları büzülecek tabii ki de. Bir diğerine geçiyorum. Şöyle büzgülerimi yaptım. Teyellerimi aldım. Şimdi şu kısımdan yerleştiriyorum. Şu şekilde. Bu kısmı büzdüm. Bu kısmı yerleştirdikten sonra bu kısmın üzerine şöyle küçük bir güpür de dikebiliriz.
Fisto da dikebiliriz. Bu şekilde de bırakabiliriz. Şöyle aynı burada yaptığım gibi şöyle satenimden büzgü yaptım. Bunu da üstüne yerleştirebiliriz. Ekranda çok çok net çıkmıyor ama bu şekilde de yaparsanız çok güzel duracaktır. Burada ekranda siyah üzerine siyah olduğu için çok da net çıkmıyor ama bunların makine aşamalarına geçeceğim. Ayrıca şu şekilde de düz bir şekilde geniş güpür kullanırsanız tam kullanın demiştim. Ben burada iki tane kullanacağım ve birleştireceğim. Bunu da böyle sade şekilde bırakabiliriz. Şimdi buraların lastiklerine ve dikim işlemlerine geçebiliriz. Modellerimiz bu şekilde bugünlük. Burada birinci kısmı zaten dikmiştim. Şimdi ikinci kısmı dikiyorum. Büzgülü kısımlar zaten genel hep dikişlerde üstte kalıyor.
Şöyle açık renkte olanı tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bir kere kıvırdım. Lastiğimi yerleştiriyorum. Lastiğin ortasını aldım ikiye dengeli olması için. Şöyle üzerine kapattım. Bu etek bellerinde de çarşaflarda da bu şekilde de geçirme oluyor. Lastik geçirmenin farklı şekilleri var. İsterseniz kanal yaparak da içinden de geçirebilirsiniz. Burada düğme kısımlarını şöyle tülümüzün üst tarafına dikiyoruz. Bunlar tül çok da şey olmaz. Şöyle hafif bir çıt atarak düğmeyi dışarıda çıkarabiliriz. İlik tarafında da aynı şekilde. İstediğiniz şekli, istediğiniz modeli verebilirsiniz. Çalışmamı bitirdim. Şu büzgülü olanlar çok güzel oldular ama ekranda pek yansımıyor güzelliği. Yaptığınızda daha güzel olduklarını fark edeceksiniz. Başka kolluk yapımı videolarıyla inşallah karşınızda oluruz. Farklı şekillerde, farklı kumaşlardan yaparız. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.